Alişan Temmuz iki bin yirmi birde kardeşi Selçuk Tektaş'ı koronavirüs nedeniyle kaybetmişti. Önceki gün bir A V M'de görüntülenen ünlü şarkıcı kardeşinin eşinin Alişan'ın gelini değil Merve Tektaş olarak anılmak istiyorum sözlerini değerlendirdi. iki bin on sekiz yılında Buse Varol'la nikah masasına oturan ve bir yıl sonra oğlu Burak'ı iki bin yirmi birde kızı Eliz'i kucağına alan Alişan aynı zamanda menajeri olan kardeşi Selçuk Tektaş'ı Temmuz iki bin yirmi birde henüz kırk bir yaşındayken koronavirüs sebebiyle kaybetmişti. Kardeşinin vefatından sonra yengesine ve yeğenlerine sahip çıkıp onları kendi ailesinden ayırmayan ünlü şarkıcı son olarak çocuklarıyla bir mekana girerken Akmerkez'de görüntülendi. Ayaküstü gazetecilerle konuşarak cüzdanını unuttuğunu belirten kırk yedi yaşındaki ünlü isim herhalde psikolojik nedenlerden dolayı unuttuk oluyor dedi. Tatil için Çeşme'ye gideceklerini belirten ünlü şarkıcı konser ve düğünler var. sıfır bir şarkı geliyor. Mert Eken'den aldım. İkimize birden o yapmıştı biliyorsun. Benim şarkılar on beş sene sonra patlayacak. Benden sonra herkesin bol bol okuyacağı güzel şarkılar geliyor. Demet Akalın'ın güzel şarkıları çok güzel diye konuştu. Hayatını kaybeden kardeşi Selçuk Tektaş'ın eşi Merve Tektaş'ın Alişan'ın bize gölgesi yeter ama gelini değil Merve Tektaş olarak anılmak istiyorum sözleri için şarkıcı şöyle konuştu. Keşke çok istiyorum. Merve iki buçuk yıl boyunca kendisini kapattı. Hep onunla konuştum. Hep başlarında olacağım ama bir yere kadar. Merve çocuklarının anneleri. Çocukları bir an önce annelerinin ayağa kalktığını görmek istiyor. Biraz uzun sürdü ama bir şeyler yapmaya başladı. İnşallah başarılı olur. Biz aileyiz. O dönem bir kere psikoloğa gitmiştim. Acımın çok normal olduğunu ve onu yaşamam gerektiğini söylemişti ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.